Kanka oğlum skill atsana, niye atmadın?
TFT renkin ne?
Attım işte. Ve gelmedi artık.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
TFT renkin ne?
Ahmet siktir. Çocuğun yanında şimdi şey yapacağım. Kanka şunu... Kanka.
TFT renkin.
TFT renkim yok. Oynamıyorum, oynamıyorum. Sadece LoL oynuyorum. LoL.
Mı yemedim bu yaştan sonra çocuk kimsecikler yok.
Doğru diyorsun dedim. Vallahi iyi adamsın dedim.
İçeride güzelce ne zanaatı öğren, alkolü öğren. Bak çok daha farklı şeyler var. Bunları da git öğren sen. Yaparsın sen. Şimdi Ben şunun eline baktım iyi tutar gibi.
Tamam.
Senin ananı avradını sikeyim ben. Ya, oğlum.
Ne?
Ya kes sesini, ananı sikerim şimdi Deadlock senin ya. Oğlum işim gücüm yok, seninle mi uğraşacağım amına koyayım ya. Bize fazla bağırıyorsun, rahatsız olmaya başladım. Kanka mesela şöyle yapalım. Mesela şöyle yapalım. Mesela benim yayındasın. Tamam, yayını izliyorum mesela, şöyle yayına girdin. Üf, çok bağırıyor çocuk ya. Aa! Ananı avradını sikeyim, yok oldum birden.
Aha. Çok worth değil diyorlar Mert buradaki şeyle chest'ler için.
Ya biz onu worth it ederiz ya.
Worth it. Kanka. Kanka. Mert.
Dedim.
İyi. Hani tek ben kullanacaktım. Ya diğerlerine verdin değil mi amına koyayım ya?
Diğerleri vermedim, almışlar ya. Geçen
Alan genişletme atamıyorum. Sukurayım ya. Alan genişletme bile atamıyorum.
Ya bak.
Kardeşim adamsın da yerim la canını yerim. Osmanlı bir çünkü bir restoran müziği böyle bir. Ömer. Amına koydum. Gecenin ikisi sohbet muhabbet ediyorsun. <laughs> Rane amı götü dağıttı. <laughs> Ödüm var, ben de altıma sıçtım.
Yolladı Sara. Offside yok dedi hakem. Osimhen tek başına gidiyor. Kapattılar mı önünü? Kapatamadılar. Osimhen.
5 tane gol attı adam.
Abi amına koyayım, orantısız güç kanka.
Abi bu oyunda harbi.
Ya orantısız güç kanka, ebesinin amı ya kanka. Bu ne amına koyayım ya.
Bunu unutmayalım, bu bir oyun.
Beni de kandırmışlar.
Arda senin de yapacağın tahminin anasını sikeyim ya, senin de yapacağın tahmin.
Gitti paralar gitti.
5-3 oldu. Galatasaray derbide.
Flash'ı yok Tris'in. Abi senin Insta'da bozuldu mu?
Yo.
Insta keşfet.
Dur onun da bu.
Oo.
Ben almadım, ben almadım, ben almadım, ben almadım, ben almadım, ben almadım, ben almadım. Ben almadım, ben almadım, ben almadım, ben almadım.